Ama mevzu ne?
Vatandaşlar çok yoğun bir şekilde simit alıyor. Ne söyleyeceksiniz geçmişe dönük baktığınızda simit satışları nasıl gidiyor? Vatandaş tercih ediyor mu?
Vatandaş tercih ediyor. Vatandaş yıllardır burayı tercih ediyor. Sadece bugünlük değil. Yani ekonomiyle bir alakamız yok. Biz burada yıllardır.
Düzceli simidi sizden alıyor. Bu tercih sebebi nedir?
İşini düzgün yapmak. Herkes işini düzgün yaptı mı herkes insanlar istediği her yeri tercih eder yani. Sadece simit değil. Kim işini düzgün yaparsa insanlar orayı tercih eder.
Güler yüzlü hizmet diyorsunuz.
Güler yüzlü hizmeti öte o bir yere kadar. Önemli olan kalite, tazelik.
Temizlik, hijyen.
Önemli olan onlar.
Zam ihtimali var mı simite?
Onu biz bilemeyiz.
Takip ediyor musunuz?
Onu yukarıdakiler bilir, onu biz bilemeyiz. Biz kendi kafamıza göre karar biz satarız sadece.
Başka neler var abi? Simidin haricinde hangi ürünler?
Ne burada? Simit poğaça var yani bir şey yok. Biz işte neyse onu yapıyoruz yıllar.
Şöyle sandviç de görüyorum.
Sadece 15 tane bir sabahleyin şey getiriyoruz. O da öğrenciye hitap ediyor. 40 lira veriyoruz. Halkın için yani para kazanmıyoruz. Durumu düşük olan öğrenciler var. Kütüphanede dershane geliyorlar. Onları düşünerek yapıyoruz.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah.